Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Beşiktaş'ta 12 Mart Pazar günü Başakşehir ile zirve mücadelesi yapacağı mücadelenin biletleri satışa çıkarıldı. Başakşehir Fatih Terim Stadı'nda siyah beyazlı taraftarlara ayrılan biletlerin satış bedeli ise 250 TL. Siyah beyazlılar zorlu karşılaşmanın hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Nevzat Demir tesislerinde Teknik Direktör Şenol Güneş yönetiminde gerçekleştirilen antrenman kondisyon ve taktik çalışması ile başladı. İdman, ısınma koşuları ve pas çalışması ile devam etti. Koşu çalışması ile devam eden antrenman çift kale taktik maçıyla sona erdi. Kartal'da sezon başından beri ortaya koyduğu futbolla hayal kırıklığına uğratan İngiliz futbolcu Dele Alli bu kez teknik heyetin yüzünü güldürdü. Özellikle yeni transfer Alexandru Maxim'in gelişi sonrasında hırslı görüntüsüyle dikkat çeken Dele Alli, idmanlardaki performansıyla alkışları topladı. Yıldız futbolcu bu sezon 17 maçta 3 golle takımına katkı sağladı. Siyah beyazların teknik patronu Şenol Güneş pazar günü ligde oynanacak Başakşehir mücadelesinde kadroda bir takım değişiklikler yapmayı planlıyor. Tecrübeli teknik adam uzun bir süredir sakatlığı nedeniyle sahalardan uzak kalan oyuncusu Raşit Ghezzal ile özel bir görüşme gerçekleştirdi. Deneyimli çalıştırıcı 30 yaşındaki futbolcu ile yaptığı konuşmada "Seni oynatmak istiyorum. Son idmanda tekrar test yaparız. 11'de oynayacak gibi hazır ol" dediği öğrenildi. Ghezzal da hocasının bu talebine olumlu karşılık vererek en iyi şekilde zorlu mücadeleye hazırlanacağını bildirdi. Eğer Ghezzal ilk 11'de forma giyerse takımın golcüsü Cenk Tosun'a da yedek kulübesi yolu gözükecek. Cezayirli Yıldız sağ kanatta görev alacak. Sol kanatta ise bu doğrultuda Nathan Redmond'un forma giyme ihtimalinin bir hayli yüksek olduğu bilgisine ulaşıldı. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.